Ersin Korkut'un Diyarbakır için başkent ifadesini kullanması tepki çekti. Oyuncu Ersin Korkut'un sosyal medya platformu TikTok'ta yayınlanan bir videosu tepkilerin hedefinde yer aldı. Diyarbakır için başkent ifadesini kullanan ünlü oyuncu, "Seviyoruz Amed'i, başkentimiz" dedi. Video kısa sürede binlerce tepki alırken Ersin Korkut için tutuklansın etiketi açıldı. Oyuncu Ersin Korkut'un Diyarbakır ziyaretinde yanındaki şahıs ile yaptığı konuşma sosyal medya platformu TikTok'ta yayınlandı. Yanındaki kişinin sorduğu "Diyarbakır'ı nasıl buldun" sorusuna cevap veren Korkut, "Diyarbakır, Amed bizim başkentimiz" ifadelerini kullandı. Daha sonra yine aynı kişinin yönelttiği "Sen de başkanımız olmak ister misin" sorusunu yanıtlayan Korkut, "Başkan ben olayım" dedi ve güldü. Ersin Korkut'un bu cevabı üzerine yanındaki kişi ise "Belki ülke daha iyi yönetilir" dedi. İkilinin bu diyaloğu sosyal medyada kısa süre içerisinde yayınlanırken tepkiler de ard arda geldi. Kullanıcılar Korkut'un açıklamasını eleştirdi ve Ersin Korkut tutuklansın hashtag'i altında paylaşımlarda bulundu. Binlerce mesajın atıldığı Ersin Korkut tutuklansın etiketi Twitter'da kısa sürede bir numaraya çıktı.
Abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi. E, nasıl, sen nasılsın?
Abi Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Diyarbakır, Amed, Amed. Başkentimiz.
Başkentimiz.
<laughs> Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Amed. Seviyoruz Amed'i.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
Evet sen ol abi.
Tamam.
Belki ülke daha güzel.